Videomuza hoş geldiniz. O zaman miniş videomuza geçelim. Ay hayatım, çok heyecanlıyım. Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum. O zaman konuştuysanız ve dersleşmenizi bitirdiyseniz konumuza geçelim. Sakız, sen Mırnav'ı kocan olarak kabul ediyor musun? Tabii ki evet. Peki Mırnav, sen Sakız'ı karın olarak kabul ediyor musun? Evet, ediyorum. Peki o zaman iyi evlilikler dilerim size. Ay hayatım, çok heyecanlıyım. Bir an önce evimize geçelim. Tamam hayatım. Ben şurada çıkarayım. Bunları. Ben de çıkarayım. <clears throat> Evet, yeni evimiz burası hayatım. Ay bu evi ben çok beğendim. <clears throat> Evet, ben de aynı şeyi düşündüm. <clears throat> Ben de aynı şeyi düşündüm alırken. Ay öyle mi? Bence de aynı tercihi ben de yapıyorum. İyi ki de almışsın bu evi. Aynen, çocuk odası <clears throat> e, çocuk odası şey salonun bir yanındaymış. Aa, o zaman iyi. Sık sık kızımızı görürüz. Tabii oğlumuz mu olur kızımız mı olur bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Beş yıl sonra. Ay hayatım, ben bir kötü oldum. Ne oldu? Ne oldu hay- hayatım? Ay, karnım çok kötü ağrıyor. Ay çok acı. Hayatım ne oluyor, beni korkutma, söyle. Ne oldu? Ay benim sanırım sancım geliyor. Ne? Ay, çok kötü. Tamam çabuk gel. Hastaneye gidelim. Tamam. Ay Şirinim. Ay, ay ne hızlı koşuyorsun. Ay panter misin sen hayatım? Ay ne yapayım ya, heyecandan ellerim buz kütlesi oldu. Şunun tatlılığına bak bak, boncuk gözlü. Ay yerim babasının güzeli. Ay gel şeye geçelim. Salona geçelim. Yer annesi onu yer.
Ay ver biraz ben de seveyim. Sonuçta benim de çocuğum hayatım. on yıl sonra. Baba. Efendim kızım. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle kızım, buyur. Seni bütün organlarımla dinliyorum. Babacığım abartma istiyorsan. Abartma babacığım, abartma. Neyse kızım, hadi biz konuya geçelim. <clears throat> Babacığım, ben artık sizin yanınızda yatmaktan sıkıldım. Benim acaba ne, ne zaman kendi odam olacak? Kendi odam. Hiç düşünmedim aslında ama bir bakarız biz. İyi o zaman. Ben gidiyorum. Ben sana ne dedim? Ya tahmin etmedim ya. Tahmin etmedim işte hayatım. Tahmin etmedim ben de. Etseydin o zaman. Hadi o zaman yatak alalım biz çocuğa. <clears throat> Nerede benim telefonum? Heh, şurada. Ya bak bir tane buldum. Bakayım. Aa güzelmiş. Bence bunu alalım. Tamam, bir de yanında şu eşyaları hediye veriyormuş. Bakayım. Aa olur o zaman. Bizim eşyada ihtiyacımız vardı. <clears throat> Hadi o zaman odayı kuralım. Birazdan gelir. Eh. Ben burayı boşalttım. Burası uygun mu? Dur bir gelip bakıyorum. Bakıyorum. Ay. Ay burası güzelmiş. Bence de burası olur. Tamam. Ding dong. Ding dong. Ay kapı çaldı. Ben alayım o zaman şeyleri. Onlar geldi herhalde. Ay masasının kenarı düştü. Geldi. O bayağıymış. Hadi gel teker teker yerleştirelim. <clears throat> Tamam. Şu masa. Şöyle kitap. Aa bak iki tane oyuncak da vermiş yanında. Ay çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Uh. Çok iyi. O zaman kızı çağıralım. Kızım.
Efendim baba. Baba bunlar kimin için acaba? Yoksa öz kardeşim falan mı için? Yok kızım, bu evde kim var? Siz. Bir kişi daha var. Ben. Senin. Baba çok teşekkür ederim. Rica ederim akıllı kızım. Ay çok mutluyum. Ay bak Popit de varmış yanında. En sevdiğim. Doya doya oyna kızım sen odanla, biz içerideyiz. Aynen kızım. İçerideyiz.